Çok güzel kuşlar var. 80 çeşit kuş var.
Buranın asıl gezilecek zamanı Nisan-Mayıs.
Sultan Sazlığı Tabiat Parkı'nda ayrıca 80 kadar yılkı atı da var. Şimdi Kayseri'ye doğru gidiyoruz Kapadokya'dan. Niçin gidiyoruz? Orada yılkıatları var ve ben daha önce bunları görmedim. Baktık yaklaşık bir saatlik bir yol. Buraya kadar gelmişken onları da görelim dedik. Fakat giderken Ürgüp'ten çıktı. Yol üzerinde terk edilmiş bu şu an gördüğümüz ikinci Rum köyü. Biri Karacaören'di, bu da Akköy. Şimdi arkadaşım burayı drone çekiyor. Onları da buraya ekleyeceğim. Tıpkı Fethiye'deki Kayaköy gibi benim çok ilgimi çekti. Çok enteresan. Baktığı zaman da işte azınlıklar diyelim, Ermeniler, Rumlar buralarda yaşıyormuş ve mübadeleyle gitmek zorunda kalmışlar. Çok enteresan bir coğrafyada geziyoruz. Kapadokya zaten her zaman güzeldir, değişiktir. Mistik bir havası vardır. Henüz gelmediyseniz mutlaka, özellikle bu sezonda, yani yaz sezonunda fiyatlar da daha düşükken tavsiye ederim. Biz yola devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kayseri'deyiz. Sultan Sazlığı Tabiat Parkı. Muhteşem bir coğrafya. Adını sultanlardan almış. Sultan 4. Murat sefere giderken 3 ay burada kalmış ve buranın coğrafyasına bayılmış. Burada avlanmış uzun bir süre. Keşke avlanmasaymış ama onlar ava meraklıydı. Adını oradan almış. Çok korunmuş, güzel, gerçekten doğal bir cennet. Biz çok hoşlandık. Buraya geldiğinizde mutlaka ve mutlaka bizim gibi sandalla gezin. Çünkü bütün esprisi burada. Yoksa gelip bir kuleden görüyorsunuz. 1,5 kilometrelik bir yürüyüş parkuru var. Ben orada da bisiklet kiraladım. Giriş 8 TL. Öğrenci 4. Bisiklet kirası saatlik 50 lira. O biraz pahalı. Sandallar da 50 liradan saatliği başlıyor. 400'e kadar çıkıyormuş saatine göre ve turun süresine göre. Çok güzel kuşlar var. 80 çeşit kuş var ve buradaki kuş müzesinde 40 tanesinin prototipi yapılmış. Biz çok enteresan kuşlar, ördekler gördük ve artık nesli tükenmek üzere olanlarmış bunlar. Ben burayı duymuştum ama çok araştırmamışım açıkçası. Ürgüp'e gelince bu fırsatı kaçırmak istemedik. Yani Kapadokya'ya falan gelirseniz burayı da rotanıza ekleyin derim. Görülmesi gereken güzel bir yer. Biraz size etrafı gezdirelim o zaman.
Buranın asıl gezilecek zamanı Nisan-Mayıs aylardır. Çünkü neden derseniz o zaman kuşlar buraya göç edip ve buraya üremeye gelen kuşların konaklayıp üredikleri yerler. O dönem daha iyi. Çünkü bütün kuşları o dönem daha çok görebilirsiniz. Bir. İkincisi sabah sefası, sabah gün doğumu, seher vakti yapılan kayık turları en güzeli. Çünkü envai çeşit kuşları yaylım esnasında gün doğarken seher vaktini izleme şansınız var. Bu kamışlarımızla dekorasyon, ev içi dekorasyon, ev dışı dekorasyon yapılıyor kesimlerinden sonra. Sepet, şapka, yer sofrasında kullanmak için sini altlı, bu tür şeyler yapılıyor bu kamışlarla.
Ne zaman kesiliyor kamışlar? Bir zamanı var mı?
11. 12. ay zamanı
Ha. Peki o zaman böyle şey mi oluyor? Kabak mı oluyor burası? Nasıl oluyor?
tamamen sıfıra biniyor. Bazı yerler kalabiliyor.
Ha, sıfır oluyor. Ha.
Çünkü makinenin giremediği yerler var. Bu bölgeyi de kesilmiyor. Aşağı yukarı 10 yıldır, 15 yıldır kesilmiyor. Çünkü su buz tutmuyor. O kadar kalın buz tutmuyor. Daha önceki yıllarda bu Ova Çiftlik Köyü'ndeki halk buraları kamışları biçerek geçim kaynağı yapıyorlarmış. Ama şimdi artık yapılmıyor.
Evet.
Çünkü araziler açılınca, arazilere izin verilince, ekim arazileri olunca, bir de buradaki su buz kalınlığı artık eskisi gibi değil.
Ha.
3 santim, 4 santim buz kalınlığı oluyor ve insan taşıyamayacak kadar olduğu için kesimler yapılmıyor.
Evet.
Bu kısımdakiler tamamen 10 yıllık, 15 yıllık kamışlar. Kesim yapılan Tuzla tarafı dediğimiz bölge var. O bölgede kesim yapılıyor. Çünkü orasının suyu biraz daha sığ. Oraya makineyle girip zayga dediğimiz bir makine var, balon tekerli. O makinenin kesimler yapılıyor.
Teşekkür ederiz bilgilendirme için.
İşte rica ederim efendim.
You and I, we were meant to be. I feel it in my soul. Feel it in my soul.
Sultan Sazlığı Tabiat Parkı'nda ayrıca 80 kadar yılkı atı da var. Bunlar böyle özgür geziyorlar. Aslında Hürmetçi köyü var ama bayağı yine buraya bir uzak. Oraya gitseydik orada 400 tanesini bir arada görme şansımız varmıştı. Güneş düşmek üzere artık, o yüzden bunu başka bir sefere bıraktık. Birazcık bunlara yaklaşalım bakalım.
Tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you. Love breakthrough, I'm never letting go.